Önceden yapmıştım bir şeye hamurumu, sütlü hamurumu. Şimdi de kömbe yapıyorum. Öbür şeyimde tarif etmiştim yani. Aynı hamurdan kömbe de yapıyorum. Biz kömbe diyoruz. Aynı hamur. Kömbe de güzel oluyor ama. Bunu fırında yapacağım. Kuzine fırınlarda çok güzel oluyor ama ne yapalım? İmkanımız yok. İmkan bu kadar. Normal fırında yapacağız. Bunu da böyle yapıyoruz. Şimdi iç harcını da yaparken patates kaynattım. İşte ıspanağını koydum. Soğanını halka çekiyorum. Ben halkayı, halka güzel oluyor. Buna yakışıyor. Kimyonunu koydum. Karabiber, kimyon. İşte iç. Buna biz kömbe deriz. Bunun ismi kömbe. Yani kömbeyi her türlü yapabilirsin. Tavuklu, balıklı. Bak böyle katladım mı böyle. Hı. Şu iki kaşık da yoğurt bırakacağım. Çünkü şeylerin üzerine, kömbeyle böreğin, kömbenin üzerine harç yapacağım. Yani harç yaptım. Bizim kömbemiz ama çok güzel oluyor bu kömbe. Yani bir de bu hamurla üç dört gün kalsa hiçbir şey olmuyor. Yani hiçbir boz, bozulma yok. Bir tadında bir değişiklik olmuyor. Susamını da dökelim. Tamam. Bu işlem bitti. Kömbemiz oldu şu anda. Çok da güzel olmuş kömbemiz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun canlar.